İkinci sınıflar bölme problemlerine geçtiler. Fakat bazen çocuklar konumuz bölme işlemi olduğu için her yerde bölme işlemi yapmaya çalışıyorlar. Neden yaptıklarını bilmeden. Problemlerde bazı anahtar kelimelerimiz var. Ben hem bunları size sorularda göstereceğim bu videoyla hem de görsellerle destekleyeceğim. Örnek verelim. Mesela burada ikişerli gruplandırmak. Eşit şekilde paylaştırmak. Beşer kilogramlık torbalara koymak. Ayak sayısını verip hayvanların kaç tane olduğunu bulmak. Bir şeyin yarısını bulmak. Tabaklara eşit sayıda elma koymak. Poşetlere koymak. Eşit boyuttaki kutulara doldurmak. Çuvalları doldurmak. Aynı büyüklükteki şişelere doldurmak. Eşit şekilde paylaştırmak. Ayak sayıları verilen hayvanları bulmak. Gruplandırmak, ikişerli gruplandırmak. Yarısı dediğinde ortadan ikiye bölmek. Eşit şekilde dağıtmak.